Merhabalar. Bugün sizlere tanıtacağımız kitabımız ebeveynlere yönelik. Doğan Kitap'tan çıkan Oyun Oynama Sanatı. Kitap her ebeveynin bu yolculukta edinmesi gereken kaynaklardan biri. Oyunun küçümsenmemesi gerektiğini, bir çocuğun yaşamında ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu anlatıyor. Son dönemlerde hayatımızda oldukça önemli bir yer edinen güvenli bağlanma konusunun çocuğunuzla etkileşim içinde oynadığınız oyunlardaki öneminden bahsediyor. Aynı zamanda ebeveynler için çocuğuyla oyun kurmak, oynamak ve sürdürmede zorluk yaşadığı durumlarda nelerin gözden geçirilmesi gerektiğine yer verilmiş. Kitabın diğer bölümlerinde ise bağlanma oyunlarının çocuğu ile disiplin sorunu yaşayan ebeveynlerin hangi zorluklarda nasıl yol izlemesi gerektiği ve çocukların yaşadığı hangi zorluklarda nasıl aşılmasının sağlanabileceği açıklanmış. Kitap ebeveynler için harika bir kaynak olmuş. Keyifli okumalar dileriz.